Merhaba sevgili örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çift kat yaka çalışmasını nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki ben bu örgüyü yaparken misinalı şiş kullandım. Eksiz bir yaka oluşturmak için. Bu kısa misinalı şişlerden arkadaşlar bu. 40 santimlik bir misinalı şiş. Hatta daha kısasını da kullanabilirsiniz. Daha kolay örersiniz. Şöyle belirtmek istiyorum ki 3 yaş olarak çalıştım. 93 ilmekle başladım. Bir ters, bir düz, 16 sıra lastik örgüsü yaptım. Siz dilerseniz daha kalın bir yaka istiyorum derseniz daha sayıyı arttırabilirsiniz. Benim için yeterli oldu bu sayı. Şöyle göstermek istiyorum. Örgünün düz yönündeyiz arkadaşlar. İkiye katladık. Ters yönünde, yani şu an terste kalmışım. Buradan arka sıradaki ters ilmeğimi alacağım arkadaşlar. Ters ilmeğimi aldım. Şu an şöyle göstermek istiyorum. Bu ön yüzün ilmeği, bu da arka kısmın ilmeği oldu. İkisini bir alıp örüyorum. Şu an düz kısımdayız. Arkadan da düz kısmın ilmeğini alacağız. Evet, düz kısmın ilmeğini aldım. İki ilmeği bir alıp tek ilmeğe düşürdüm. Yani kesme işlemi yapıyormuş gibi düşünün. Şöyle göstereyim. Bakın, arka kısmı bu şekilde. Ön kısmı bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Yani gece çekimi yaptığım için arkadaşlar çok belki net belli olmayabilir ama Instagram'dan çokça soru geliyor. Nasıl yaptığımla ilgili kısa bir video çekmek istedim o yüzden. Biliyorsunuz 22 aylık bir oğlum var. Onun yüzünden <laughs> yani onunla ilgilendiğim için gündüzleri çekim yapamıyorum. Ancak örgü örmeye de gece saatlerinde vaktim oluyor. Size de bu yüzden akşamları kısa bir video çekmek istedim. Yani yardımcı olmak amacıyla şöyle göstereyim. Şu an ters yöndeyiz. Ters yönün ilmeğini aldık.
Ve iki ilmeği bir alıp çıkardık. Evet, şimdi düz yöndeyiz. Arkadan da düz yöne bakan ilmeğimizin aldık. 2 ilmeği bir alıp ördük. Umarım faydalı olmuştur sizin için de. Şöyle ben bunu sonuna kadar bitireyim ve bitmiş halini göstereyim size. Evet arkadaşlar, bütün ilmeklerimi birleştirdim. Şu şekilde bir yakam oluştu. Umarım sizlere de faydalı olmuştur bu video. İnşallah örgülerinizde güzel güzel kullanırsınız. Gerçekten çok tatlı duruyor. Hazır yaka modeli gibi duruyor. Hani hazır kazaklarda bulunan yakalar gibi oluyor. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayınız.